Biraz ileri almamız lazım. İki gün öncesine gideceğiz. Saat dört civarında. Ya sizi de yoruyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Mehmet komiserim bir bakabilir misiniz?
Sizi bir saniye bekleteceğim. Hemen geliyorum.
Tamam tamam, sorun yok. Keyfinize bakın siz. İşte temizlik görevlimiz. Sen niye polis arabasına biniyorsun? Selçuk Taşkın. Bir tatlı fotoğrafını alacağım senin. Ben böyle akıtıyordum komiserim.
Siz dokunmayın yalnız. Başımız belaya girer.
Yok yok. Tabii canım. Sırf.
Evet.
Allah Allah. Nerede bu çarpanlar acaba?
Neymiş bu kadar kıymetli olan?
Halil Sadi Bey'le görüşmek istiyorum.
Sana artık güvenilmiyor.
Söyleyeceklerimi duymak isteyecek. Ara sen ara.
Halil Bey, avukat görüşmek istiyor.
Halil Bey?
Umarım çok önemli bir şeydir diyeceğin.
Selçuk Taşkın. Yaşıyor. Sizin için yeteri kadar önemli mi?
Bilgi nereden?
Kendi gözlerimle gördüm emniyette. Kılık değiştirmiş. Polis korumasında şu anda. Ama peşini bırakmadım. Kamera görüntülerine ulaştım. Hayatta, yaşıyor.
Delilin var mı?
Bir fotoğraf var. Görüntü çok net değil ama göreceksiniz. Kesinlikle o.
Telefonu avukata ver.
Hı hı.
Anlaşıldı efendim. Fotoğrafı göster. Araştıracağız. Halil Sadi Bey bilginin bedelini öğrenmek istiyor.
Bu bizim savcı Selim Kara'nın bir eşi var, Canan Kara. Elinde beni ifşa edebileceği bilgiler olan bir bilgisayar var. Ofisinde duruyor.
Kolay.
Ama Canan Kara'ya kesinlikle zarar gelmeyecek. Asla. Hırsızlık süsü verilmesini istiyorum, tamam mı? Bir de ofisinde kameralar var. O kayıtları da almanız lazım. Bilgisayarı kurcalayıp kurcalamadığını anlamam lazım, tamam mı?
Başka?
Canan Kara'ya kesinlikle zarar gelmeyecek.